Aman Allah'ım, 2023 senaryosu mu yoksa bu Economist dergisinin? Kapak fotoğrafındaki sembollere bak. Kıtlık, nükleer felaket, ekonomik çöküş. Adamlar bütün senaryoları bahsetmişler. 2023 yılı böyle mi geçecek? <laughs> Tam olarak Twitter'da bu olaylar bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Kapak fotoğrafıyla alakalı o kadar çok teori okudum ki bir ara ben bile inanmaya başladım. Sonra birazcık araştırdım ettim. Olayların detaylarını buldum. Yani bu kapak fotoğrafı Twitter'da anlatılan gibi değil arkadaşlar. Yani o kadar çok felaket senaryosu anlatmış ki adamlar. Hani gerçekten helal olsun. Ha, nasıl bir kafa, nasıl bir beyin var hala çözmüş değilim. Gelin isterseniz size bu olayı anlatayım. Yani fotoğrafın içerisindeki detaylardan bahsedeyim. Kapak fotoğrafının neleri gösteriyor, neleri anlatıyor aslında. Bu arada her beğeni de bu kapak fotoğrafıyla alakalı teori uyduranlara bir tokat olsun arkadaşlar. Atın, beğenileri atmayı unutmayın. Hadi hep beraber videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçelim. Bu fotoğrafta hatta ne demiş biliyor musun bir tanesi şu fotoğraf için? İşte insanlar beyninde işte burada mide filan fotoğrafı var. 2023 yılında kıtlığı düşünüyor. İnsanlar kıtlık. Bunlar hep büyük sıkıntılar. Şunu hatta nükleer saldırı olarak düşünmüş. Ve yasaklanma masaklanma gibi olaylar da var. Çin'den yeni salgın mevzusundan bahsetmişler. Şimdi size ince detayları hemen bahsedeyim. Bakın dikkat ettiyseniz şurada yeşil böyle bir şey var. Kutucuk var. Ve bu kutucuğun içerisinde de böyle gördüğünüz üzere belli başlı yazılar var. Aslında buradaki her yazılan şey Economist dergisinin 2022 yılında paylaşmış olduğu bir başlığa gönderi arkadaşlar. Şimdi tamam, buradaki yazılar okey tamam da buradaki semboller ne? Aslında bu başlıkların sembolize edilmiş hali değerli arkadaşlar. Bunu size hemen kanıtlı, delilli olarak anlatıyorum. Şimdi ilk yazımızdan başlıyoruz. Endonezya'daki bir Amish'ten bahsediyor arkadaşlar. Şimdi başlığımıza gittiğimizde ise Java'nın bir köşesinde Endonezya Amish'i yaşıyor gibisinden bir başlık var. Şimdi evet, bu tesadüf olabilir diye düşünebilirsiniz ama aşağı taraflara doğru sayfayı birazcık indirdiğinizde yılbaşı spesiyalleri adında bir tane ayrı bir başlığın olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere farklı farklı başlıklar var. Hemen bu başlıkların da doğrulamasını yapalım isterseniz. Hatta şuradan hemen şunu yapalım. Kriket ve Amerika neden birbirleri için yaratılmıştır? Şöyle hemen kapağa geri döndüğümüzde ise, hatta şurada büyük boydan göstereyim ben size. Burada gördüğünüz üzere bir tane kriket var ve topları var. Bu da oradaki başlığa ithafen yapılmış bir şey. Aslında bu onun sembolü. Sonra belirli köpekleri belirli ülkelerde popüler yapan nedir diye bir şey var. Hemen şöyle çıktığımızda şurada bir tane köpek sembolünün olduğunu görüyorsunuz. Ha şu şeye de geleyim hemen. İşte şu insan kafası mide mevzusu var ya, o başlığa da geleyim. O da şu arkadaşlar. Yiyecekler bedeni olduğu kadar zihni de nasıl etkiler? Yani buradaki sembol aslında bu başlığı temsil ediyor. Yani o kapak fotoğrafıyla alakalı uydurulan teoriler, onlar bunlar tamamen yalan. Yani o aslında şu kapak fotoğrafı 2023 yılı için değil. Zaten Economist dergisinin 2023 yılı için hazırladığı tahminler ayrı bir özel bölümü var arkadaşlar. Bunların linkini ben size açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bırakırım. Oradan girip kendiniz de bakabilirsiniz. Adamlar demiş önümüzdeki dünya 2023 adında bir başlık atmış ve Bekledikleri senaryolardan bahsetmişler ayrı ayrı başlık olarak. Bayılıyorum ya ama gerçekten şu Twitter'da dönen ve YouTube'da dönen ayrı insanları böyle yo evet işte batıyoruz ediyoruz gibi başlıklar atarak dönen olaylar var ya, bayılıyorum. Yapmayın. Biliyorsunuz her beğeni bunlara bir tokat. Bu konularla alakalı anlatabileceğim olay bu. Yine kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.